Oynasın. Evet güzellerim, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu böyle ayrı bir video olacak. Bugün burayı güzelce boşaltacağız, temizleyeceğiz, düzenleyeceğiz beraber. Şuralarda tabak çanaklar, efendime söyleyeyim, bir düzensizlikler. Buralarda böyle bir kovalar, bir şeyler bir şeyler. Şimdi burayı güzelce dışarıya aktaralım beraber, sizinle beraber temizleyelim. Haydi işe başlayalım. Şu üst kattan başlıyorum. Böyle neler var neler yok. Hem onlara bakacağız hem boşaltacağız. Sezgin'im okuldayken bunu halledeyim. İnşallah o gelmeden yetiştiririm. Bu arada tozuna bakın. Bunu mutfağa koyayım, yıkansın. Su geçirilsin. Bu ne biliyor musunuz güzellerim? Hemen kısaca göstereyim mi hızlıca? Böyle piknik için almıştım bunu. Şöyle tek tek koyup birkaç kere de pikniğe de gitmişliğim var tabii, vlog falan çekmediğim için. Neyse bunları hemen mutfağa koyup geliyorum, sonra boşaltmaya devam edeceğiz. Sonra şurada şey almışım. Ee, şekerler oluyor ya tek tek. Pikniğe gittiğimizde yine yazın. Bunu tek tek paketli şekilde kullanmak iyi oluyor. Şimdi şuraya şöyle şu tabak setimden koymuşum. Tabaklar böyle streçleyince içine hiçbir şekilde bir toz girmiyor kızlar. Şu an mesela bu tabaklar tertemiz. Çünkü sıkıca streçlendi. Evet. Şurada ne var? Bu ne? Bu neyin kutusu acaba ya? Buna bir bakmam lazım. Şurada ne var bakalım. Hızlıca açayım. Burada şey olması lazım. Üzerlik var ya evimizden, hani kötü şeyi, negatif enerjiyi götürsün diye üzerlik otu var burada. Annem vermişti bunu. Sonra şu var, bu var. Oh. Bu arada şu Tivibu paketini hiç kullanmadım. İnternetle beraber bana vermişlerdi. Bunu yakınlarda götüreceğim ve iade edeceğim. Boşu boşuna buna para ödüyorum. Yani aslında bana e, hediye olarak veriyoruz dediler ama sonradan faturaya baktığım zaman ek olarak fiyatını kesiyorlarmış. Sonra burada ıhlamur var. Bunlar iki poşette ıhlamur. Sonra sonra Burada şöyle bir tencerem var. Ve böyle de bir çaydanlığım var. Kahvaltı setimin çaydanlığı bu arada bu. Bu tencereyi de anneciğim almıştı bana. Azerbaycan ya da Kırgızistan'dan gelmiş olması lazım. Şu tencereyi bizim e, oradakiler hemen tanır. Azerbaycanlar da bilir. Evet. Sonra bir sandalye alıp geleceğim. Bu da benim eski çaydanlığımdan. Bunu da vereceğim. Şeyi alacağım. Şu en tepede Kur'an-ı Kerim var. Ona bir kılıf dikip de güzel bir yere asmam lazım. Hatta şöyle göstereyim. Bakın e, şurada da bir Yasin'imiz var. Böyle kenarda köşede etrafımızda dualı kitapların olması çok güzel olur diye düşünerekten etrafa koyuyoruz. Neyse dur. Şu an abdestim olmadığı için bunu hemen götürüp e, yatak odasına koyacağım. Şimdi buradan boşaltmaya devam ediyorum. Burada ne var? Burada da ıhlamur var. Sonra burada yine benim e, kullanmadığım tabaklarımı bu şekilde streçledim. Bu neydi ya? Ha bu şey lavabo açıcı. Dur bu burada dursun. Bir an ne olduğunu anlayamadım. Bunu <laughs> e, bunu ben kendim almıştım. Çok beğenerek almıştım ve bir tane bir sette arkadaşıma almıştım. Bakın şöyle altı tane böyle tabağı var. Münire'ye ev hediyesi almıştım. Bir sette kendime aldım. Ee, altı tane böyle pasta tabağı. Çok tatlı değil mi ama ya? Bakın yeşil renk ve e, çok hoşuma gitmişti. Bir tane de böyle büyük e, servis tabağı vardı. Bunları hoşuma giderek almıştım. Bunlar burada duruyorlar. Önümüzdeki hafta misafir ağırlama planım var. O yüzden şimdi ne var ne yok bir göz geçireyim. Hem dolabı yerleştirirken kolayca elimizin altına koyalım ki alabilelim. Çünkü burası gerçekten çok dağıldı. Şu benim anneciğimin bana aldığı bir rende seti. Öyle. Bunu da bir güzel e, onu da bir güzel yıkayıp streçleyeceğim. Sonra şu çekeyim ki kolay alabileyim. Bunlar da yine benim eski setlerimden tabaklarım.
Aynı şekilde bunlar da öyle. Yani dolaba gereksiz ağırlık ve kalabalık oluyor. Baktığınız zaman mutfağım dolapları zaten e, az, küçük. E, bu dolabı yaptırmam çok çok iyi oldu. Şurada da Feride'nin bana hediyesiydi bu. Bu benim çok işime <laughs> yarıyor. Hatta böyle eski videolarımda da bunda patates falan e, doğruyorum. <laughs> Alta Feride de dahil yorumlar geliyor. Ki iki dakika elinde doğrasaydım bunu, bunu kullanana kadar falan ama ben bunu seviyorum. Bana pratik geliyor, kullanıyorum. Ferideciğim sen nasıl kullanırsan kullan. Ben böyle kullanıyorum. Seviyorum bunu. Özellikle onu e, mantı yaparken çok pratik oluyor. Sonra ne var ne var ne var. Burada da pişirme kağıdı, buzdolabı e, poşeti. Burada böyle bir ev hediyesi gelmişti bana ama kim neyi almıştı hatırlamıyorum. Şöyle bir kahvaltılık tarzı böyle bir tabak. Sonra şöyle bir set gelmişti. Bunlardan da e, altı tane var içinde. Böyle. Bunlar aslında böyle şey olarak kullanılabilir, set olarak uydurulabilir. Bir de şu hediye gelmişti bana. Bakın. Bu daha derin. Biraz daha küçük ama daha derin. Bundan da altı tane var. Bu da gelen ev hediyelerimin arasında. Çünkü eve Kur'an okutmuştuk. Ee, eve Kur'an okutmanın haricinde e, ayrıyetten birkaç arkadaşım da gelmişti. Onlar da gelirken getirmişlerdi. Sonra bunlar şey e, bu sil süpür süpürgem var ya, onun ayrıca bir de böyle şarjlı süpürme aparatı var. Yani ayrıca da süpürge olarak da kullanılabiliyor. E, o yüzden onun aparatlarını açmadım, biliyorsunuz süpürgem var diye. İki tane yedek mopu vardı böyle, o da hoşuma gitmişti. E, bunlar böyle kutulu duruyor. Deterjanlarımı Allah. <laughs> Bantı daha açın. İşte şeyler falan. Bunların hepsini şöyle Heh. Yere dizelim. Burada şöyle bir hediye geldi güzellerim. Bu bardaklar da hoşuma gitti. Artık izliyorsa, tanıyorsa arkadaşlarımdan, akrabalarım, tanıdıklarımdan. Şu da çok güzel. Tam çay içmelik. Bu da hoşuma gitmişti. Koyayım. Sonra şöyle bir hediye gelmişti. Şöyle tatlı kaseleri dört tane. Ee, çok tatlı. Allah'ın izniyle bugün bir kazası belası şu odayı bitirseydim günlerdir aklımda, biliyor musunuz? Aslında koridorun üstünde duran kavanozları hemen al şu kenarları doldur yapabilirdim. Ama dediğim gibi böyle ya hep ya hiç huyum olduğu için böyle illa yap, yapınca... Evet. Nerede kalmıştık? O arada bir telefon çaldı da videoyu durdurmak zorunda kaldım. Sonra gelen bir diğer hediyelerden biri de güzellerim. Şöyle taslar. Bunlardan da yine altı tane var. Ya yemin ediyorum sadece şu üç rafı boşalttım. Şurayı çekeceğim birazdan. Bu nedir ya? Şuraya toz deterjanım bitti. Buraya toz deterjan ekliyorum. Toz deterjanı da genelde beyazlarda kullanıyorum. Sonra bu e, süpürgemin deterjan ama ben diğer deterjanlardan da koymuyorum. Çünkü bu küçücük kutular çok pahalı. E, o yüzden de ben açıkçası yüzey temizleyici kullanıyorum. Bence normal diğer deterjanların koyulmama sebebi belki de mopunu yıpratır vesaire diye de olabilir ama iki tane daha yedek mopu var. Olmazsa yedek mopu alırız yani. Sürekli o deterjan almayı ben tercih etmiyorum. Bilmiyorum, arada bileniniz varsa yazın. Neden öyle deterjanlar çıkıyor? Yorumlarda buluşalım. Şimdi şu deterjanları da hemen taşıyayım. Şöyle bir kutum var burada. Ivır zıvırlar bir şeyler var. Şimdi düşünüyorum ki acaba bunun içindekilerini başka bir şeye aktarabilir miyim? Ama yok, aktaramam. Ben bunu zaten malzeme diye aldım ki. Çünkü şu küçüklerde küçük yuvalar var ya üstte, oralarda vidalar falan var. Bu gene malzeme kutusu olarak kalsın. Ya şundan almıştım koltuk temizleyici. Küçük bir koltuk yıkama makinem var güzellerim. Onu da geçtiğimiz birkaç ay önce almıştım. Bu e, deterjandan sıkıp koltuklarımı yıkıyorum. Çok güzel oluyor. Tertemiz oluyor.
Şunu da yine Rossmann'dan almıştım. Siyah renkli çamaşırları, sırf siyah renkli çamaşırları bu mendille attığınız zaman çamaşırların rengini bir nebze bir tık olsun daha koyu siyah yapıyor. Yani solmuş siyahları. O yüzden bu mendili de kullanıyorum. Ee, bunu da yine Rossmann'dan almıştım güzellerim. Rossmann varsa yakınlarınızda eğer, şu bez, şu marka gerçekten çok güzel. Mutfakta kullanıyorum. Mutfak dolapları camlarda güzel sıktığınız takdirde baktığınız zaman iz bırakacakmış gibi duruyor ama e, dün açtım, kullandım, camlarda denedim, ısrarla deniyorum. Hiçbir iz bırakmıyor. Bundan alabilirsiniz. Çok güzel, ben çok memnun kaldım. Hani insan hem böyle istemiyorsun ya, hemen güzelce böyle tertemiz deterjanla yıkadığın zaman bezi böyle bir mutfak dolaplarını silmek istersin, iz bırakmasın istersin. Ondan sonra bu da yine <laughs> araba için şöyle bir bez almışım. Temizlik mendili, eldiveni, cüzdan. Ee, bu da böyle e, çamaşır sulu su yapmıştım. Beyazlarda, sırf beyazlarda böyle lekelere sıkmak için. Bu da o. Sonra bu kutuyu da yine piknikler için aldım. Böyle pratik olur diye almıştım. Burada geçen sene benim yaptığım domates sularım. Menemenlik. Bunu annem yapmıştı. Neyse, bunları da hemen şuraya dizivereyim. Sonra ev görmesine gelen hediyelerden bir diğeri. Bu da çok hoşuma gitmiş. Ey Allah'ım, şuna tatlılığına bakın. Bak. Bir tane böyle sarı. Böyle sarı. <laughs> Çok tatlı değil mi? Şuna bak. Sarı rengi. Bir tane de mor. Bakın. <laughs> Bir tane de mor rengi. Çok tatlı. <laughs> Hemen koyayım. Şunu şöyle. Çöp bunlar hepsi. Toz. Bunu Kudret teyzem gelinleri hediye getirmişti bana. Gelin Nezaket ve Kudret teyzem. Şöyle bir set. Böyle. Tabaklarındaki desen de çok güzel. Hoşuma gitti. Böyle.
Ve şöyle de kullanılabiliyor. <laughs> Bu da çok güzel. Bu da böyle bir setti. Yani şunu da <laughs> çok çiçeğim vardı o zamanlar. Onun için almıştım. Çok lazımdı ama yani ucuz diye almışımdır büyük ihtimal. Yoksa çok lazım olan bir şey değil. Bunu da anneme götürüp vereceğim. Annem kullanır. Boş ve gereksiz şeyler doldurmuşum ki. Abi kameram durup durup kendi mi yamuluyor acaba? Bana mı öyle geliyor? Düzgündür. Bir tane de buradan borcamımız çıktı. Koyalım. Böyle koyalım. Şimdi diyorum ki en alta kavanozları dizeyim. Aslında şu yan taraflara böyle e, L plastikler çaktırdım. Arka tarafları çaktır e, yapamadılar. Sadece öne yaptılar. Yanaşamadılar arkaya. Çok malzeme olduğu için. Şimdi ben diyorum ki o raftan artık alayım kavanozları ki oraya ağırlık yapmasın. Şu altı bir sileyim. Yemin ediyorum size kafam darmadağın. <laughs> Ama olmuşken de böyle güzel olacaktı. Çünkü raf onu al sil koy al sil koy değil. Hayır. Hepsi aktarılıp hepsi tertemiz silinip yerleştirmek daha güzel olur. Tamam. Şimdi amacım ne biliyor musunuz? Kasa kasa koymak. Kasaları geri götürmemek. Çünkü e, şimdi oturuyorum ama mesela almak istediğimde hemen kasayı çekeyim. Alacağım kavanozu alayım. Kasayı geri koyayım. Arkada boşluk oluşacak. Arkaya ne koyabiliriz? Ki yer kazanalım. Dikdörtgen bir şeyler ne koyabiliriz? Arkaya bakayım.
Evet. Bitmiş hali böyle oldu. Ay, olabildiğince düzenli yapmaya çalıştım. Ee, şuraya yine eski e, ıvır zıvırları koydum. O turuncu poşet orada hoş değil, kova da hoş değil ama onlara gerçekten yapabilecek bir şeyim yok ve onlar öyle duracak. Ee, aslında buraya şey düşündüm. Böyle ip, ip değil de ipin biraz daha kalını böyle perde vardı ya önceden, bir ara çok modaydı. Ee, ondan böyle alıp buraya yapmayı düşünüyorum. Daha önce de söylemiştim. Ee, bir ara inşallah onu da yaparız zamanı geldiğinde. Buradaki bu şey görüntü, dağınık görüntü kaybolmuş olur böyle. Şuradan itibaren. <laughs> Şimdi göstereyim şöyle, alt kattan başlayayım. Alt kata dediğim gibi şu kutuları koydum. Ve şu şişede <clears throat> e, şu şişede zeytinyağı var. E, zeytinyağı saçlarıma bazen bakım maskesi yapıyorum. O yüzden kullanıyorum. E, çünkü o zeytinyağının tarihi mi geçti, bir şey oldu diye annem verdi bana da. Ha yok, onu bana çocukların babası verdi. Hmm, acı, acımış mı bir şey olmuş, her neyse. <laughs> O yüzden yani saçıma kullanıyorum. Böyle çekip çekip bunları e, kullanırım diye düşündüm. Olabildiğince işte e, e, tuzlular, ondan sonra menemenlik vesaire ayırdım. Zaten çekip alması kolay olur diye düşündüm. Bu pratik oldu benim için çok. E, şu kutuların e, üstlerini güzelce yıkattırdım. Makinede hatta şunu da yıkattırdım. Bu da pisti. Bulaşık makinesinde <laughs> hemen attım. Bir saatlik programı yıkandılar. Yukarıya bir tarafa kompostolar. Şuraya işte genelde şurada birkaç reçel vesaire var.
Ee, böylelikle dizdim. Şuraya saklama kaplarımı koydum. En arkaya şu malzeme kutusunu koydum. Ee, şunları poşetinden çıkarmadım. Çünkü burada hani çamaşır yıkanıyor. Tozlansın istemedim. Sonrasında gelelim buraya. Burada işte arka tarafa, hani böyle az kullandıklarımı arka tarafa koydum. Bunları daha sık kullanıyorum. Yüzey e, temizleyicileri. Bu da mesela yoğunlaştırılmış çamaşır suyu daha çok köpürüyor makinede. Bu daha az köpürdüğü için bundan birazcık koyuyorum. Sonrasında şöyle bir kasaya toparladım burada bunları. Gayet güzel oldu. Düzenli oldu diye düşünüyorum. Sonra burası böyle oldu. Peçete. Şurada da çöp poşetlerim var. Şuraya dediğim gibi toz, toz deterjan alacağız. Belki şunları yukarı alabilirim. Bunu da aşağı alabilirim. Bilmiyorum, belki dedim. <laughs> Şu an çok üşendim çünkü inanın gerçekten öğlen başladım ve şu an saat beş mi ne? Yani beni çok uğraştırdı tek tek her şeyle çünkü ilgilendim ettim. Ee, çok uğraştırdı gerçekten. Sandığımdan daha fazla uğraştırdı. Şuraya e, hediyelik eşyalarımı koydum. Şu bantı aslında çocuk odasına götürsem olur. Şu kapakları koyduğum kutu da pisti. Onu da yıkadım, temizledim, koydum. Ee, her şeyi tek tek çekmek gerçekten zor oluyor. Ee, böylelikle burası böyle bitmiş oldu. Çok şükür. Düzene girdi. Ne zamandır aklımdaydı. Ha kavanozlar kalksın, ha yapayım edeyim derken burayı da halletmiş olduk. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kaç dakika çıkacak, ne olacak hiçbir fikrim yok. Ee, ama bu da böyle bir video olsun güzellerim. Yarın inşallah yeni videoda, yeni bir günde görüşürüz güzellerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.